Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için, yani sevgili Koç burçları için bu ayki fallarını kapattım. Bakalım Koç burçlarının bu ayki fallarında neler çıkacak? Sevgili inatçı, hırslı Koç burçları için bakalım. Şöyle önce bir çevirelim, sizler de görün. Şöyle bir çeviriyorum, bakıyorum. Bakın Koç burçları için bu ay şöyle bir ikili özel bir konuşma geçecek sanki. Ama şöyle bir şey için biriyle çok hararetli bir konuşma yapabilirsiniz. Böyle hanenin içerisine çıkmış. Bu partnerinizle ilgili olabilir. Ya da işte aileden biri olabilir ama yakın bir dostunuz, arkadaşınız da olabilir. Ama sanki böyle bakın iki tarafında ağzı böyle bir şeyler püskürürcesine biraz böyle tartışma ortamı, hani biraz öfke veya kızgınlık olabilir. Böyle aniden birisine öfkelenip sinirlenebilirsiniz. Böyle hani aranızda bir tartışma olabilir ama arkanızda başka birileri de var. Yani ya dolduruşa getiren birileri var ya da hani böyle birilerinin yüzünden kaynaklanan, hani sizin aranızda gerçekten olan bir sorundan değil de başkalarının yüzünden kaynaklanan sorunlar yüzünden biriyle tartışabilirsiniz. Bu belki eşiniz olabilir. Eşinizin işte ailesiyle ilgili başka üçüncü, dördüncü kişiler yüzünden bir tartışma yaşanabilir. Ya da işte arkadaş ortamında biriyle tartışırsınız ama dediğim gibi diğer arkadaşların da parmağı olabilir bu işte. Böyle hani bireysel bir sorununuz değil. Böyle iki tarafta ağzından ama sonra sanki böyle saman alevi gibi sönecek de böyle bir tartışma ortamı çıkabilir. Böyle küçük bir tartışma ortamı aniden girip yükselip böyle sonra tekrardan normale dönebilirsiniz. Şurada şöyle bir melek kanadı çıkmış sanki. Burada da bir insan var ve melek kanadını yakalamış gibi. Yani böyle şey gibi hissettim bunu. Bakın burada bir insan var ve bu melek kanadıyla bağlantılı. Böyle sanki <clears throat> melek kanadı falan deyince böyle hani iyilik, melek, güzellik, dualar, duaların kabulü, meleklerin yardımı gibi hissediyor insan, düşünüyor. Sanki böyle bir konuda hani böyle melekler mucizevi bir şekilde hani yardım edecek gibi. Yani böyle bir şeyiniz çok kolay ve rast gidecek aniden. Hani böyle iş arıyorsanız bir anda iş bulabilirsiniz. Karşınızda hayatınızın aşkı çıkabilir. İşte ailevi sorunlarınız varsa bir anda çözülebilir. Hani böyle sanki meleklerin eli dokunacak sizin hayatınıza ve böyle güzel bir gelişme olacak. Elinizde, avucunuzda bakın sanki böyle elinde bir çocuk ya da birini tutan bir insan var. Yani bu bir bebek de olabilir. Hayatınıza yeni bir bebek de girebilir ya da hayatınızda bir insan olabilir. Yani bir insan girebilir. Bu arkadaş, dost olabilir, iş ortamında bir arkadaş olabilir. Yani bu olaydan sonra bir insan elinize kâr kalacak. Hayatınızda, yolunuzda devam ettiğiniz, Bundan sonraki hayatınızda bu kişi de olacak sanki ama bu çok mucizevi bir şekilde hayatınıza girebilir yani. Böyle sürpriz bir şekilde hiç beklenmedik bir anda hani böyle seni bana hani melekler mi gönderdi diye şükredeceğiniz, belki hayatınızda iyi ki var dediğiniz. Bakın burada bir insan yüzü var. Burada da bir insanı tutuyor elinde ve melek kanadıyla bağlantılı, yani sürpriz, mucizevi bir şekilde hayatınıza giren, olumlu, sizi mutlu eden bir insan çıkmış. Umarım da öyle olur. Hani böyle hayatımızdaki doğru insanlarla karşılaşmak çok önemlidir. Eş çok çok önemlidir. Ama arkadaş çevresi, aile, tabii bunların hepsi bir bütün aslında. Hani parça parça hepsi puzzle'ın bir parçası gibi. Doğru insanlara rast geldiğimizde gerçekten iş hayatımız, normal hayatımız, problemlerimiz bile küçülebiliyor. Çünkü ben kendimden biliyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım, dostum var. Çok canım sıkıldığı anda onunla konuşuyorum ve gerçekten yarı yarıya böyle stresim, sıkıntım azalıyor sanki. Şimdi şurada da şöyle bir kaplumbağa çıkmış ama kaplumbağa insan yüzü gibi de olmuş yani. Şimdi böyle kaplumbağa şeydir, bir mekan değişikliği, yer değişikliği, böyle ev taşımak gibidir. Hani böyle bulunduğunuz mekanı değiştirmek gibidir. Bu kaplumbağanın böyle yüzü insan yüzüne dönüşmüş. Yani bu değişiklik böyle bir insanın vasıtasıyla olacak yine. Burada da bir şey çıkmıştı ya böyle, yok o ayrı bir şeydi, bu melek kanadı gibi. Bu böyle sizin mekan değiştirmenize neden olacak birisi olacak yani. Bu içerisinde böyle o kişinin sayesinde ev alabilirsiniz, ev değiştirebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz. Sanki birinin parmağı var. Yani bu kaplumbağanın yarısı o. Yani bu gerçekleşecek olan değişimin, mekan değişiminin yarısının katkısı onda olacak böyle ve hızlı, bakın böyle kaplumbağa küçük adımlarla yürüyor. Bu koca bir adımla çok hızlı ve güzel bir gelişme olabilir hayatınıza dair. Ortam değişikliği yapabilirsiniz. Bu önümüzdeki ay biraz bulunduğunuz ortamdan farklı bir yerde olabilirsiniz ve bu size gerçekten çok iyi gelecek. Çok rahatlatacak sizi. Bugünlerde hep kahve fallarını biraz tutamadığım oluyor. Şimdi burada aceleci bir insan var. Bakın böyle acele acele bir işler yapıyor. Sanki böyle hayatınızda çok hızlısınız. Yani hiç kimse sizi durduramıyor. Böyle sanki bu ay daha da hızlanacaksınız. Yani yaptığınız işleri bir an önce yapmak, bitirmek, sorununuz varsa bir an önce çözmek, beklemek istemediğiniz büyük bir hız olacak hayatınızda. Hani böyle hareketli bir ay sanki sizleri bekliyor. Zaten normalde hareketlisiniz ama bu ay böyle çok daha hareketlisiniz. Bir an önce bitsin, işte bir an önce bir yere yetişeyim, bir an önce bu işi bitireyim, bir an önce bu kişiyle tanışayım ya da bu evi değiştireyim, bu işi değiştireyim dediğiniz böyle daha hızlı düşündüğünüz, daha hızlı hareket ettiğiniz bir ay olacak. Bakın böyle çok hızlı hareket eden bir insan figürü çıkmış. Böyle olaylara karşı bakış açınız daha hızlı olacak. Yani aceleci davranacaksınız. Ama sonuçları da kötü olmayacak. Hani böyle çok olumsuz bir sonuçta çıkmamış. Bir kalabalığın içerisine girdiğinizde böyle mahcup olmuş bir insan var.
Yani birisi sizi sözleriyle mahcup edebilir. Bu iş yerinde ya da aile ortamında da olabilir ama hani bazen böyle küçük laflar mı söylerler, rencide ederler. Böyle bir ortamda sizi böyle sözüyle, bakın burada bir insan var, ağzını açmış bir şey söylüyor ama böyle bir mahcubiyet yaşamışsınız. Sizin belki de hayatınızda böyle biri var, sürekli böyle sizi hani böyle çok değil ama hani utandırıyor. Belki sözüyle, duruşuyla, davranışıyla, imasıyla, bir şeyle. Böyle o kişinin tekrardan böyle etrafınızda dolaşıp sizi böyle utandırıp, üzüp böyle rahatsız ettiğini hissedebilirsiniz. Ama genel anlamıyla böyle bu ay böyle bir sıkıntı, bir dert, tasa yok ama hani böyle bu hız, hareket, böyle bir sıkılmışlık var. Yani şöyle gerçek bir sıkıntı yok ama içeride bir sıkılmışlık var. Böyle artık içiniz içinize sığamıyor. Artık böyle içinizde böyle her şeyi çok hızlı halletme isteği duyan başka bir Koç burcu var sanki ve hani böyle hayatı bir an önce planlamak isteyeceksiniz. Hayatınızda tartışmanız, kavganızı yapmanız gereken kişiler varsa o kişilerle kavganızı yapacaksınız. Arkanıza almanız gereken insanlar varsa alacaksınız ya da onların yüzünden de tartışabilirsiniz ama onun haricinde yani burada en belirgin de böyle sizin hayatınıza yeni biri girebilir ve bu kişi sizin için çok çok mükemmel olabilir. Hani en bariz şekilde bunlar çıkmış. Aceleci ve hızlı bir ay sizi bekliyor diyebiliriz. Fincanda bunlar çıkmış. Hani böyle ekstra olumsuz bir şey çıkmamış en azından. Bir de tabağımıza bakalım. Bakalım, bazen tabakta başka veya çok farklı şeyler çıkabiliyor. Yani siz bir şeylere, geçtiğimiz aylar içerisinde bir şeylere gözyaşı dökmüşsünüz ve burada oturan ve artık düşünen, bu gözyaşı döktüğü ya da üzüldüğü şeyle ilgili artık üzülmeme kararı alan bir Koç burcu var sanki. Hani böyle kendinizi biraz daha yenileyeceksiniz. Biraz daha hani olgunluk dönemi gibi olabilir. Bu ay sizin için böyle biraz daha olgunluk bir dönemi olabilir ve hızla hayata akışına bırakacaksınız. Yani böyle hızlanıp bir an önce işlerinize adapte olacaksınız. Hani böyle bir hırs, bir hızlı durumunuz da vardı ya fincanda. Bence böyle oturup hani karar vereceksiniz ve üzüldüğünüz şeyler varsa onları artık arka planda bırakıp hızlı bir şekilde hayata yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Hızlı, hareketli bir ay sizi bekliyor olabilir ama böyle size iyi gelecek bir ay. Çünkü hani böyle oturup uzun uzun düşünmüş bir Koç burcu var bence burada. Artık böyle ne istediğini bilen ve ne yapmak istediğini planlayan ve o artık hızlı bir şekilde harekete geçmeye Hazır bir Koç burcu çıkmış ve sonraki böyle aldığınız yol bu ay böyle yeni kararlar alabilirsiniz. Evinizle, işinizle, eşinizle ya da arkadaşlarınızla ilgili böyle yeni kararlar alırsanız oturup düşünüp sonra çok hızlı bir şekilde harekete geçebilirsiniz. Böyle keyifli bir ay olacak. Sonrası böyle daha ferah, daha temiz, böyle gözyaşı arkada kalacak bence artık. Böyle bir şeyi dert edip üzüldüğünüz bir durum varsa ama bir de böyle uzakta bir insan çıkmış şurada. Böyle kafanızın ilerisinde böyle bir insan. Sanki bir insana karşı duyulan büyük bir özlem var. Hani ya gitmek isteyip görmek isteyeceksiniz ya gelmesini isteyeceksiniz. Böyle büyük bir özlem çıkmış birine karşı. O kişiyle de bir araya gelebilirsiniz belki de. Çok özlediğiniz, böyle içinizde tüten, hani gözünüzde tüten, içinizde böyle büyük yer etmiş bir insanın özlemi çıkmış çok fazlasıyla. O insanla karşılaşmak isteyebilirsiniz ya da karşılaşabilirsiniz. İki tane arkadaşınız var böyle sanki. Size gelip bir konuda sizden fikir alacaklar. Böyle hani ya biz bunu çözemiyoruz ama sen ne yapabilirsin deyip böyle iki kişi sanki sizin ayağınıza geliyor ve size herhangi bir konuda danışabilirler. Bunlar maddi veya manevi konularda yapamayacaklarını, yani ne yapacaklarını bilemeyen kişiler olabilir ama sizden destek alacaklar. Böyle sanki onlara kol kanat gereceksiniz ve destek olacaksınız gibi çıkmış ama genel anlamıyla tabak da temiz çıkmış. Bence güzel çıkmış falan, bütününe baktığımızda. Sadece hızlı bir ay gibi, çok artık planları bir an önce gerçekleştireyim, olsun bitsin dediğiniz biraz aceleci ama çok da güzel bir melek kanadıyla birlikte sürpriz güzel bir gelişmenin olduğu, hayatınıza yeni birinin katılacağını gördüm en bariz bir şekilde. Sonra burada ev değişikliği de var, mekan değişikliği. Umarım güzel bir ay olur sizler için. Koç burçları zaten hani böyle çok hızlı insanlardır. Çok hızlı öfkelenip ama sonra da pamuk gibi olursunuz. İçerisinde böyle dıştan soğukkanlı gözükebilirsiniz, sinirli ya da öfkeli gözükebilirsiniz ama içeride pamuk gibi bir Koç burcu olduğunu <laughs> ben biliyorum. Umarım çok güzel bir ay olur. Dileklerinizin gerçekleştiği ve istediğiniz her şeyi çok hızlı yapabildiğiniz bir ay olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.